Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Buradan video açmayalı bayağı uzun zaman oldu. Böyle hazırlandım, ufaktan hazırlandım. Çoraplarımı vesaire, montumu giyeceğim. Ondan sonra birlikte bugün dışarı çıkıyoruz. Güzel bir gün olacak bence. O yüzden video açmak istedim. Sizinle paylaşmak istedim. Uzun zamandan beri evet haklısınız, video çekmiyordum. Biraz ufak tefek şeyler oldu. Onları belki ileride anlatırım size arkadaşlar. Ama neyse ki şu an iyiyiz. Çok şükür bir problem yok diyelim. Video açtım. Yine her zamanki gibi ben rahat şeyleri seviyorum biliyorsunuz. Böyle mom jean giydim. Yüksek belli bir mom jean. Böyle basic bir çizgili tişört giydim. Saçlarımı köpükledim ve üstten bağladım. Rahatız. Bir montumuzu, ayakkabılarımızı, çorabımızı falan giyeceğiz, çıkacağız. Bugün Ayhan dükkanda değil, yeğenim geldi. O yüzden Ayhan'la gezeceğiz. Arkadaşlar bugün gezeceğiz, tozacağız, alışverişe gideceğiz. Bağdat Caddesi'ne gideceğiz, yürüyüş yapacağız. Böyle güzel bir gün, hava da çok güzel. O yüzden çok mutluyum. Birlikte bir gün geçireceğiz. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi arkadaşlar bakalım neler yapacağız, hep birlikte görelim. Tekrardan görüşürüz. Bay bay. Evet, Bağdat Caddesi'ne geldik arkadaşlar. Hava o kadar güzel ki gerçekten çok güzel. Şimdi biraz yürüyüş yapacağız.
Kaç kişilik? Buyurun. Kaç kişilik? Tek tek alabilir miyim, tek tek?
Bu da ikinciler.
부드러운 매혹적인 새빨간 Roses 피어가 yeah. 한 걸음씩 가까이만 다 눈빛을 마주보고서 들키고
Ben onu ödemem güzel olur ya, değil mi? En azından bitsin.
Ablamın yanına geldik.
Evet.
Bize tatlı ısmarlayacak arkadaşlar. Çay içeceğiz, çay keyfi yapacağız. Yemeğimizi yedik.
Hı hı.
<laughs> Sema bu çiçekler nereden?
Hı hı.
Burada çalışan kızla çocuk aldı bana.
Peki abi bir şey söyleyeceğim. Şey çıkmaz daha değil mi?
Aa, vay
Ha,
Komple silme çık.
ne
aynen. Nasıl?
güzel.
Hı hı.
Güzel güzel. Bakayım kokuyor mu?
Hı hı.
Bakıyor. Burası çok daralanmış ya.
Aa, çok güzel kokuyor kız.
Şöyle.
Hı hı.
Hayır hayır, güzel burası.
Ha.
Sema ne güzel kokuyor.
Evet. Evet.
Oh.
Yani ben o şeyden baktım.
Saray Muhallebicisine geldik arkadaşlar. Ablam burada. Bize tatlı ısmarladı.
Ablası da burada çalışıyor yalnız.
Ya ben o SGK'da şeyde baktığımda
Ne?
Ablası da burada çalışıyor.
69 falan yazıyordu.
Evet.
Bakıyor musun bana hesap? He, orada 69 çıkıyor.
Böyle bir tatlı keyfi yapalım dedik. Sema ablamı ziyarete geldik arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor.
Aynen.
Şu saray muhallebicisi değil
Aynen aynen.
Evet, bu da kazandibi.
mi? Onun. Buranın özel tatlısı değil mi bu zaten?
Ya, o zaman ben yarın gideyim ödeyeyim değil mi abi?
İsmi de saray muhallebicisi.
Bitsin yani.
Bu da kazandibi arkadaşlar. Böyle çayla birlikte yiyeceğiz şimdi.
Yarın ödeyeyim. Tamam Süleyman abi ben giderim.
Bize afiyet olsun.
싶지 못할 거야. 그럴 거야.
Arkadaşlar bu kadar seçeneğin içinde bunları aldım. Çünkü daha önce kullanmıştım. Kokuları muhteşem ve ben çok beğenmiştim. Tekrardan bunları aldım. Fiyatlarını da göstereyim hemen. Gratis kartıyla arkadaşlar. Kartıyla 63'ten 37'ye iniyor. Bakım kremi. Şampuan da 500 ml 70 TL'den 42'ye iniyor. Gratis kartıyla tabii. Bunları aldık. Şimdi duş jeli bakacağız. Ne alalım aşkım? Aa, burada da indirim var bak.
Marsilya 59 lira.
107'den 59'a iniyor. Gratis kartıyla.
Şundan alayım bir tane ya.
Arkadaşlar çok çeşit vardı ama biz bunu almaya karar verdik. 130 TL 750 ml kasada 50 TL'ye inecek gratis kartıyla. Bunları aldık.
Saat 165 lira 25 kuruş.
Toptancıya geldik arkadaşlar. Hem dükkanın hem de evin birkaç eksiği var. Onları almaya geldik. Şöyle ufaktan size de göstereyim fiyatlarını. Şimdi beraber gezeceğiz. Aynı zamanda eve de alışveriş yapacağım. Ayhan dükkana alışveriş yapacak. Ben de eve alışveriş yapacağım. Böyle şimdi alışveriş başlasın diyoruz. Şimdi eksiklerime bakacağım. Deterjan eksiğim var. İlk önce deterjan eksiğimle başlayalım. Bulaşık makinesi tableti alacağım. Öyle bakalım. İnşallah unutmazsam bütün eksiklerimi almaya çalışacağım. Nereden başlasam? İlk önce bulaşık deterjanı, o çünkü en acili, hiç evde kalmadı. Bir tane tablet bile yok yani, öyle söyleyeyim. İlk önce bulaşık deterjanı bulalım, onu alalım. Buldum arkadaşlar. Tablet bölümünü, fiyatlarına bakalım ilk önce. Ben Quantum Max kullanıyorum. Fiyatları, evet şunlar. 40'lı paketi, 48 paket. Ay 48 tablet. Burada 40'lı yazıyor. Bunun ne peki? Ha şu. 48 tablet. 151 TL. 48 tableti. 22 tablette 72 lira. 15'li tablet bu. Fiyatı da bu. 60'lı olan da Hatta 65 etiketi hangisi? Herhalde şu mu? 187 TL. Bir de Quantum hepsi bir arada olanı da kullanıyorum. O da çok güzel. Ama en güzeli Quantum Max ve Ultimate. Bunlar çok güzel. Acaba annem Fairy almıştı. Hiç Fairy kullanmadım arkadaşlar. Hiç ama. Acaba diyorum Fairy mi alsak bu sefer? Çünkü annem de kullanıyordu. Beğendim. Güzel yıkıyor. Güzel yıkıyordu. Ben de mi alsam? Bu sefer Fairy mi alsam? Elde yıkanan var ya sıvı bulaşık deterjanı. O çok güzel. Acaba makine olanı da güzel mi? Yani annemde denedim. Annemin makinesini bir kere açtım. Annemde bu vardı. Ama güzel temizledi. Bir kereye mahsus acaba bunu mu kullansam? Hem denemiş olurum. Başka ne var? Başka da bu kadar herhalde. Ha, bir de en başta Pril var. Pril'e bakalım. Pril fiyatı da şöyle. Neyse ya, yok. Ben yine buraya geldim. Neyse bir karar vereyim arkadaşlar. Tekrar açacağım. Fiyatlarını da göstereyim. 15'li tablet 51 lira. 22'li tablet 72 lira. 48 tablet 151 lira. 40'lı hepsi burada Quantum 114 lira. Quantum Max da göstermiştim. Bir de Quantum Max 65'li 187 lira. Fiyatlar bu şekilde. Aa, bu da yeni galiba. Ultimate Plus 75 tablet 247 lira. Bu paketini yeni gördüm. Hangisini alsam acaba? Bunu aldım arkadaşlar. Sürekli biz toptancıya geliyoruz zaten. O yüzden çok büyük almama gerek yok. Bittikçe alıyoruz. Sürekli burada olduğumuz için. Şöyle şunu aldım. Yine bundan vazgeçemiyorum. Böyle fiyatı da şu. Şimdi diğer eksiklerimizi alalım. Sıvı sabun alalım mesela. O da eksik. Ben şu Salon markasını çok beğeniyorum. Kokuları çok güzel oluyor ve kalıcı oluyor. Yani elde koku gerçekten kalıyor. O yüzden şu lavanta olanını almak istiyorum. Bunu hiç denemedim. Şu mavisini almıştık. Kullanmıştık. Ama gerçekten kokusu harika. Diğer markaları zaten kullandım ama bu salonu çok beğendim. Şunu alalım. Fiyatı 39,75. Bunu alalım. Bu bize bayağı gider bakın. Kocaman.
Ay bu da çok güzelmiş. Bir dahakine de bunu alırız. Gider bize bu. Şimdi bunları arabaya koyalım. Diğer eksiklerimizi alalım. Arkadaşlar şu ürün yeni çıkmış. Şaka kokusu. Çok güzel, kokusuna baktım. Bayağı güzel ama fiyatı çok pahalı arkadaşlar. Ya baksanıza şöyle 60 yıkama diyor. Ama kokusu muhteşem. Ama fiyatı 90 TL. Bilmiyorum ne yapsam, kararsız kaldım. Diğerlerine de bakayım. Ben de lavanta kokusuna aşığım arkadaşlar, biliyor musunuz? Lavanta kokusunu, lavanta kolonyası olsun, deterjan olsun, sıvı sabunu olsun. Lavantaya aşığım, lavanta kokusuna aşığım. O yüzden lavanta mı alsam acaba? Bu da Yumoş zaten ama bu yeni çıktığı için bu fiyatta olabilir. Diğerleri normal, daha önceki olanların fiyatları çünkü 63-75. Şunlar zaten hep vardı biliyorsunuz. Ne yapsam acaba ya? Ne yapsam bilemedim. Şunu mu alsam acaba? Yine karar verip tekrardan açıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu ABC sıvı deterjanı çok çok beğendim. Daha önce kullanmıştım. Hatta şu an yine bir tane daha alacağım. Fiyatı da şu. Şunu alıyorum arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Hani gerçekten Ariel'de kullandım, Omomatik'te kullandım, Bingo'da kullandım. Bütün markaları, Persil hepsini kullandım ama bu ABC cidden bana güvenin. Alın. Çok çok iyi çıktı çünkü. Hatta BİM'de de var sanırım. Fiyatı bu şekilde. Bunu alıyorum hemen. Kaç yıkama bakalım sizinle birlikte de. Kaç yıkamaymış? Kaç yıkama olduğu göstermiyor ya da ben göremiyorum ama 2 kilo 700 ml. Bunu alalım. Evet, bunu alıyoruz. Pardon. Bunun fiyatı arkadaşlar Yumoş'un fiyatıymış. Evet, ABC'nin fiyatı da arkadaşlar 63,75'miş. Bunu alıyoruz. Bu bize bayağı gider. Bunun özelliği kolay ütü. Bunun özelliği leke karşıtı. Bu siyahlar için. Bunlar da başka marka zaten.
Şu Bingo'nun kokularına da baktım. Daha önce hangisini kullandım hatırlamıyorum ama bunların kokuları da çok güzelmiş. Gerçekten iyi. Hatta Bingo'nun da şakayık kokusu varmış. Ama Yumoş'un şakayık kokusu olan daha güzel. Yeni olanı. Ama kokuları güzel. Şimdi bunların arasından karar vereceğim. Fiyatı da Bingo yumuşatıcı 43 TL fiyatı. Evet. Karar veriyorum hemen. Arkadaşlar hemen düzeltme yapıyorum. Daha demin söyledim ya size 89 lira diye fiyatı. Değilmiş arkadaşlar. Hemen gittim kasaya okuttum. Fiyatına baktım. Fiyatı 48 liraymış arkadaşlar. Yani şunun fiyatıyla şunun fiyatı, bu yeni çıkan dediğim gibi. Kokusu muhteşem. 48 lira. Hemen bunu alıyorum arkadaşlar. Çok beğeneceksiniz. Eğer alırsanız mutlaka ama mutlaka düşünmeden alın. İnanılmaz güzel kokuyor. Fiyatı da 89 değilmiş. Düzeltiyorum, tekrardan söylüyorum. 48 liraymış. Hemen bunu kaptık zaten. Görüyorsunuz iki tane kalmış ama arkada açarlar herhalde. Neyse bunu aldık. Deterjanımızı da şuraya bırakmıştık. Çünkü daha demin kasaya gittim, fiyatını sordurdum. Evet, bunu da alıyoruz ve diğer eksiklerimize geçiyoruz. Bunları arabaya götüreyim. Ayhan'a da yardım edeyim. Ayhan da dükkan alışveriş yapıyor. Evet, karşıda Ayhan görüyorsunuz. Geliyor. Burası da içecek bölümü. Sessiz konuşuyorum. <laughs> İnsanlar rahatsız olmasın. Bir de biraz utanıyorum tabii. Fiyatlar bu şekilde. Hemen sıvı yağların fiyatlarına bakalım. 1 litre sıvı yağ yudum. Nerede? Evet. Fiyatı bu. 1 litre. Hemen 4,5 litreye bakıyoruz. 159 TL yudum. 4,5 litre. 159 TL. Önceden 5 litreleri vardı. Bu 4 litresi 139 TL. Yine bakalım fiyatlarına. Ne kadar değişecek seçimden sonra. Evet, bu 4 litre bir yağ. 141 TL. Ayhan beni çağırıyor. Bu 500 ml 19,75. Bir de Komili'ye bakalım hemen. 4 litresi 138 TL. Toptancı fiyatları bunlar arkadaşlar. Bir de seçimden sonra görelim. Hemen kasaya gidiyorum. Ayhan çağırıyor beni. Ne kadar tutacak aldıklarımız. Kasaya gidiyorum. Burası da soğuk bölüm arkadaşlar.
Soğuk dolaplar burada böyle uzunlamasına geliyor. Burası da krema, Nutella, fındık ezmesi bölümü. Sürülebilen şeyler yani daha doğrusu. Margarin arıyorum ben. Margarinler nerede? Hemen onlara bakalım. Dükkana margarin almamız lazım. Burası peynir bölümü. Kaşar peynirler burada. Margarinler nerede? Buldum arkadaşlar. Hemen önünden geçmişim. <laughs> Görememişim ama buldum. Şimdi ilk önce sana alalım. Fiyatına bakalım. 11,40. Bir de bir yağ ya da bizim yağ alalım. Bugün çok yoğun geçti arkadaşlar. Gündüz gezdik. Akşamı da birlikte alışveriş yapıyoruz. Güzel bir video oldu bence. Şöyle sana yağ aldım. Ayhan yetmez dedi. Biraz daha alıyorum ve kasaya gidiyoruz arkadaşlar artık. Bakalım ne kadar tuttu. Bunları alalım şimdi. Sizinle birlikte düşürmeden kasada bakalım ne kadar tuttu. Ama güzel bir video oldu bence. Sabahı öğleni gezdik. Akşam da alışveriş.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle 7 tane. Bizim margarin 7 tane.
Aşkım şu bebe bisküvisinin diğerini alsaydın ya, bir tane var ya böyle gri. O etinin var ya, eti gri olan.
Nasıl? Hangisi? Ama büyük de vardı sanki.
Ha.
Neyse bunu böyle deneriz de. Eğer şey olursa.
Tamam. Genelde onu istiyorlar ya, o yüzden ondan sonra arabaya götüreceğiz, yerleştireceğiz arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Şunlar hep bizim. Şimdi arabayı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Aldıklarımızı. Bunların hepsi 5000 tuttu arkadaşlar. Bakın araba tam dolmadı sayılır. 5000 düşünün yani, her şey çok pahalı. Allah yardımcımız olsun. 5000 TL bile artık hiçbir şey gelmiyor.
Arkadaşlar Kartal'da, Yakacık'ta Dönerci Celal Usta'ya geldik. Şimdi akşam yemeğini burada yiyeceğiz. İskender söyledik. Buraya daha önce gelmiştik. Döneri de çok güzel, İskender'i de çok güzel. Tavsiye ederiz yani. Eğer buraya yolunuz düşerse mutlaka buraya uğrayın. Tadı çok güzel çünkü. Yani biz Ayhan'la özellikle İskender'i seçiyoruz. Yani her yerde yemiyoruz ama buranın İskender'i çok çok güzel. Tavsiyemiz o yüzden. Bakın şöyle yapıyorlar. Bayağı da büyük salonu var. Şöyle göstereyim. En son şeydekine, Küçük Yalı'dakine gitmiştik, hatırlıyor musun? O da Celal. Döner Celal'di. Hatırlıyorsun değil mi? Sevgililer Günü müydü? Yıl dönümümüzdü.
Sevgililer Günü.
Ha, Sevgililer Günü'nde doğru. Evet. Beni almıştın ya.
14 Şubat.
Evet, 14 Şubat'ta gelmiştik ama Küçük Yalı'da. Doğru. Buranın salonu daha büyük ama. Değil mi?
Tabii.
Arkadaşlar düzeltiyorum. Biz 14 Şubat'ta depremden dolayı hiçbir yere çıkmadık. Hiçbir kutlama da yapmadık. Biz Ocak 8'de yemeğe gitmiştik en son Celal Usta'ya. Ocak 8'de bizim Ayhan'la tanışma yıl dönümümüzdü. O zaman gitmiştik. Zaten videoda çekmiştim. YouTube kanalımda var o da. Ayhan çok acıkmış. Ay, bize afiyet olsun. Ve eve geldim arkadaşlar. Çok güzel bir günün ardından artık kapanışı yapalım dedim. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.